Videomuza upgrade ile başlıyoruz. Bir tane 7'miz oldu. Evet, 7 oldu. Geldi mi? Geldi ya. 3. TS'mizi alıyoruz. 7. TS'mizi aldım. Sabahın altısında yaşadığımız olaya bakın ya. Arkadaşlar baskın geldi. Arkadaşlar merhaba. Böyle bir açıklama yapmak zorunda kaldım. Yaşadığım bir problem var. Videoları çekmiştim. Böyle 3 video öncesinden falan gidiyordum. Bilerek stoklayarak gidiyordum. Herhangi bir sağlık sorunu ya da herhangi bir problem olduğunda hani sizleri mağdur etmemek adına sürekli video paylaşmak ve sürekli sizlere de videoları göstermek için fazla fazla video çekiyordum. Fakat OBS programına geçtim. OBS programına geçtiğimde bir ayarlarda problem yaşamışım. Bunu çok sonrasında fark ettim. Çektiğim tüm videolar donuyor. Donduğu için de ses güzel ama yani donmasından kaynaklı hiçbir anlam ifade etmiyor. VB basmıştım artı 6 3 tane. Troll Warrior farmı farmlamıştım. Evil Wizard farmlamıştım. SG farmlamıştım. Maslon farmlamıştım. Birçok alanda farm attım. Fakat hiçbirini size gösteremedim. Mecburen hepsini silmek zorunda kaldım. Böyle bir problemden kaynaklı şu anda tekrar bir kayıt almaya başlıyorum. Bir iki gün sadece gecikme olacak. Bunun için kusura bakmayın. Şöyle premiumumuz bitti. Hemen göstereyim. Şu anda yeni bir premium kırdım. 30 günlük. 30 günlük bir premium sürecinde biz yaklaşık 6 veya 7 GB gibi bir rakam kastık. Fakat bunun 1 GB'si ortalama maliyetlere, şunlara bunlara gitti. 50 mi şöyle bir şey aldım arkadaşlar NPC'de. Sonrasında kalan GB'leri mecburen şu şekilde paylaştırdım. Önce kendime premium aldım. Sonra pus aldım. Sonrasında da kalanla da yeni oyuna başlamak istedi. Ona bir premium aldım. Ona otokutu aldım. Kendi karakterimi ona verdim. Magi. Bu sebeplerden dolayı çara bir yatırım yapamadım. Önümüzdeki inşallah farmlarda daha çok yatırım yapacağız. Ya da başka bir plan olursa başka bir planla ilerleriz. Şu an için bu şekilde bu açıklamayı size yapmak istedim. Farm'a tekrar başlayacağız. Bakalım bu ayda neler neler yapacağız. Nerelerde farm atacağız. Daha güzel farm slotlarıyla karşınıza gelmek istiyorum. Biraz daha fazla olacak inşallah. Bakalım. Videomuza upgrade ile başlıyoruz. Elimde şöyle artı 6 quest var. Bu bayağıdır içimde. Bunu 7'ye atmak istiyorum ama öncesinde biraz upgrade yapacağız. Şu FPL5'ler var. Hemen sallayacağım. Sallayalım bunları. Artı 6. At direkt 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 at.
Geçerse geçer, geçmezse geçmez. Yapacak bir şey yok diyelim. Şu bir tane de şu kalmış. Bunu da atalım. Güzel. Şurada bir tane var mı? Bir tane yok. Çitini atmayalım. Şunu atalım. Yandı, yandı. Bu da yanacak muhtemelen. Şu ya geçer mi? Deneyelim. Bu da geçmedi. Bayağı yakıyorlar ya. Heh, şimdi sarardı. Şurada atalım. Ama çok yakıyorlar. Evet, atalım. Geçmedi. At bir daha. Geçmedi. Şunu atalım. Bir tane 7'miz oldu. Güzel. 3'e. Şunları da atalım. Yani şunu burada atacağım. Evet. Şunu şurada atalım. Evet. Bunu burada atalım. Güzel gidiyoruz. <laughs> Artı 5'e burada atalım. Artı 5 burada. Oo, güzel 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 güzel. Hadi bakalım. Gelecek gelecek. Şunları atalım abi. Sararsın. Kırmızı da atmayı hiç sevmiyorum. Şöyle. Ah gene. Evet. Hop attık. Yandı. Şunu da. Evet. Şimdi bunu yakacağız. Bunu da dur. Hemen staff'ımızı indirelim. Şöyle. Staff'ımız böyle olsun. Bunu da. Haydi bakalım. Şurada atmak istiyorum. Ya da bunu burada atacağım. Bir kere preview. Hazırsak 7. 7 olursa güzel olur. Evet, 7 oldu. Çok iyi. Güzel. Güzel. 10 be arkadaşlar. Çok güzel. <laughs> Farm'a iyi başladık. Güzel. Sevindim. Şimdi hemen. Ya şimdi bu geçti, diğeri yanacak diye korkuyorum. Şunu da şöyle yapmak istiyorum ama. Bir saniye. Arkadaşlar 7 olursa güzel bir staff olur. Ömürlük stafflardan diyebiliriz sunucu için. Bir preview daha yapmak istiyorum. Şöyle burayı uygun gördüğüm an atacağım. Üçüncü preview'imi de yapıyorum.
Bir cancel diyeceğim. Şöyle, şöyle, pardon, şöyle, şu şekil, şu şekil. Preview yapıyoruz, arkasından atıyoruz inşallah. Evet. Geldi mi? Geldi ya. Süper. Harika. Staff'ımız 7 oldu. Ya bu çok iyi oldu ya. Artı 7 staff, artı 7 chitin. Oh. Artı 7 FP. Şurası zaten direkt 13M yapıyor. Oh. Kurt. Çok güzel. Bir de staff'ımız da 7 oldu. Vallahi süper oldu staff'ımızın 7 olması. Çok sevindim. Devam. Şimdi Drake'ye girelim. Drake'ye girelim. Drake'ye girmeden önce günlük questlerimizi alalım. Seriden. Evet. Hemen hızlı bir şekilde staff'ımızı atalım şuraya. Buraya da bir staff atalım. Şuraya bir 45. Buraya da bir 45 atalım. Staff'ımız da 7 iken mükemmel oldu ya. Buraya bir hemen ortaya novamızı atalım. Evet. Drop geldikçe ben size kayıt alacağım arkadaşlar. Evet, Drake'imizi bitirdik. Son boss kesme görevini bitiremedim. Bir kere öldüm. O sebepten dolayı o tamamlayamayıp yani Commander Badge alamıyorum. Ama bir Commander Badge geldi. Bir tane Shell geldi. Şunu atalım. Buna çok gerek yok. Başka gelen bir şey yok. Devam edelim farmımıza.
Arkadaşlar trolle geldim. Trollde farmlayacağım. Dakikamız 04.05. Notumuzu alalım. Üzerimizdeki coin 2M163K, 2M163K. Sabahın erken saatleri olduğu için biraz sesim kötü gelebilir size. Bunun için kusura bakmayın şimdi. Evet, hemen başlayalım. Umarım slotumuza kimse gelmez. Uzun süre farm atabiliriz. Uzun süreden kastımız da en fazla 2 saat. Arkadaşlar drop geldikçe ben kayıt alayım size. Arkadaşlar ilk TS'mizi 10 dakika 5 dakika sonra alıyoruz. Fakat ilk baskınımızı da yiyoruz. Slotumuza geldik arkadaşlar. Hemen başlıyoruz.
Sabahın 5'i olmasına rağmen o kadar insan var ki. Yani demin bir parti bastı. Yandaki warrior gitti geldi. Buradakiler de gelecek şimdi. Burada takılanlar. Garip geldi gerçekten, sabah 5'inde ne işiniz var? Ben video çekmek için geldim inanın gerçekten. Başka da bir amacım yok yani şu an için. Devam edelim. İkinci TS'mizi alıyoruz. Dakikamız 16. Yok 10, 11. 11. dakika. Dakika 16. Üçüncü TS'mizi alıyoruz. Dakikamız 17. Dördüncü TS'mizi alıyoruz. Arkadaşlar bir asas geldi. Slot'tan çıkınca PM atar mısın diye yazdı. Holocaust diye bir oyuncu. Yani gerçekten teşekkür ederim anlayışı için. Hem nezaketli davranışı için. Yani bunu belirtmek istedim. Herkes böyle gelip rica etmiyor. Yani gelip direkt slota giriyor. Bunun için gerçekten teşekkür ederim. Bunun için video açtım şu anda. Dakikamız 23. 5. TS'mizi alıyoruz. Biraz kötü gidiyor. Yani 23 dakikada 5 TS bana göre kötü, bir 10 tane bence gelmeliydi şu ana kadar. Belki sonraki dakikalarda hani daha fazla atabilir. Görelim bakalım ama şu an için kötü gidiyor. Evet görüyorsunuz. Direkt geldi. Şimdi bak slotu başlayacak. Yani izah vesaire hiçbir şey yok. Bakın. Yani selam veremem. Sabahın kaçı biliyor musunuz arkadaşlar? Sabahın saat olarak 5.30. Sabahın 5.30. Yani şu yaşadığımız olay sizce normal mi? 6. TS'mizi alıyoruz. Videoyu kapattığımdan üzerine 30 saniye 40 saniye geçti. 7. TS'mizi aldım. KS atarken 8. TS'mizi alıyoruz. Daha doğrusu KS yerken. KS esnasında 9. TS'mizi alıyoruz. 10. TS'mizi alıyoruz. KS devam. 11. TS'mizi alıyoruz.
Arkadaşlar 12. TS'mizi alıyoruz. KS devam ediyor. Troll Warrior'a geldim. Dakika 04.58. Burada farmlayacağım. Umarım güzel bir farm olur. Hemen hızlıca farmımıza başlayalım. Yani bir saat farmlayacağım. Yani çok da zamanım yok, sabahın 6'sı. Yani 7'de işe gideceğim. 7'ye kadar farmlayacağım. 7'den sonra bırakacağım. Umarım kayda değer bir şey alırız. Videomuz için içerik olur. Yoksa gerçekten yine üzüldüm. Yani şurada biraz önce yapılan terbiyesizlik için. VV vesaire alırsak kayıt alacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar ilk glevimizi alıyoruz. 1 dakika falan oldu. Yani şurada arkadaşa yardım ettik. Human gelmişti. Ya gerçekten yardım ettiğimize bile pişman ediyorsunuz ya. Ya şuna bakar mısınız? Sabahın altısında yaşadığımız olaya bakın ya. Ben video atmak için uğraşıyorum. Yani nelerle, şuna bir bakın ya. Neler yaşıyoruz. Cık. Yazık günah ya. Gerçekten yazık günah ya. Yani inat etmiş sabahın altısında beni kesecek. Niye? Onu kestirdim çünkü bak üzerime üzerime oynuyor. Görüyor musunuz? Yani RP RP. Ya bu kadar ya kindarlık, bu kadar kötü niyetlilik. Ben anlamıyorum ya. Abi sabahın altında nasıl kalkıp bu kadar böyle enerjik bir şekilde bu kadar kindar olabiliyorsun ya? Yani gerçekten çok üzücü ya. Yazık ya. Yan slota geçiyorum. Tamamen hani rahat farmlayabilmek için. Bilginiz olsun. Umarım burada güzel bir farm atabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar baskın geldi. İki karakterimi tonlattırdım. Magemi eğer fark etmezlerse gene giderim. Ama Magemi fark ederlerse yani bıktım artık. Geri gitmek istemiyorum. Muhtemelen gitmişler. Birazcık ilerideler. Şunu getirip oturtayım. Tekrar. Evet, başlayalım.
Arkadaşlar farmımızın sonuna geldik. Yaklaşık 1 saat oldu. Bu 1 saat içerisinde sadece bir tane glaive aldım. Başka da bir şey almadım. Mana pot geldi. Onları da atalım. Shell geldi. Başka bir şeyden gelmişti bu. Troll slotundan gelmişti. Bugünkü farmımız, yani son 2 saatlik farmımıza baktığımızda 12 TS aldık. 1 M 300K falan para kastık. Glaive aldık. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Toplamda farmımız toplamda 5.5-6 M gibi, 6 M gibi farm var. 2 saatte arkadaşlar. Yani sabahın 5'inde başladım. Şu anda sabahın 7'si. Yani droplar vesaireler bu şekilde. Yani sabahın bu kadar erken saatinde bu kadar darlanma, bu kadar KS, yani bana çok garip geldi. Yani CZ'deki farmlar gerçekten sıkmaya başladı. Geniye farmına dönebilirim. Bakabiliriz duruma göre. Durum bu şekilde. Görüşürüz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.